Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün şöyle yeri krem olan kırmızı çiçekli yazmaya güzel bir oya yapacağız inşallah sizlerle. Bu oya benim kendi tasarımım, herhangi bir yerden alıntı falan değil. Benzeri varsa ben hiç görmedim, belki vardır. Şöyle oyamızda sadece kırmızı ve krem rengi tonlarında ip kullanacağım. Bir de sadece tabanının yeşil rengini kullanacağım. Kullandığım tığ numaram 20 numaralı bir tığ. Oyayı da göstererek inşallah yapımına geçelim beraber. Bakın oya da şu şekilde bir oya. Yeni ve güzel bir oya. Bu oyanın tek şeyi kötü yanı ütüsünün biraz zahmetli olması. Çok iyi ütülenmesi lazım ki oya şöyle güzel dursun. Yapraklar tunus işi yapıldığı için ütüsünün çok iyi olması lazım. Şuradan hemen yapımına geçelim. Oya uğraştırıcı ama zor bir oya değil. Şöyle basit şekilde yaprakların sayısını falan nasıl yapacağınızı inşallah ayrıntılı bir şekilde göstereceğim sizlere. Bakın ara kısmını ipi tığa sabitledim. İpi tığa sabitledikten sonra buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Başına 1, 2 kez sarıyorum. Buraya batıyorum. 2, 2 çıkarıyorum. Tekrar 2 kez sardım. Tekrar batıyorum buraya. İkinci dolgumu yaptım. Şöyle üçüncü dolgumu yaptım ve kapatıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çekiyorum. Şöyle ölçeceğiz. 8, 9, 10 zincir çektim. Buradan 1, 2, 3 tane atlayarak 4. tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Tığ battılarım ikişer zincirle yapılmış. 10 tane zincirimi çekerek buraya sabitledim. Sabitledikten sonra buraya tekrar 1, 2 zincir çekip 1, 2 3 4. Şuraya şöyle bir bakayım. 4 tane tığ battısı yaptıktan sonra buradan 1 2 3 4 5 5 6 zincir çekip tekrar dönüyorum. Hemen bir tığ battı atlayarak yanındaki tığ battının içerisine tığımı batıyorum ve yuvanın iç kısmına batarak kapatıyorum. Bir tane ilmeğimiz var. Şimdi buradan 2 3 4. Bakın 4 tane ilmek aldım. 4 ilmeği buradan ikişer ikişer çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardıktan sonra bakın bunun şuradaki iplerin üzerine batarak 1 2, en son şuradaki ipin üzerine de batıyorum. 3 İkişer ikişer tekrar çıkarıyorum. Bakın aralara değil, iplerin üzerine, kenardaki kalan iplerin üzerine batıyorum. 1 2, en sondaki ipin üzerine de batarak alıyorum. 3. Yani şuradakiyle toplamda 4 oluyor. Buradan ikişer ikişer tekrar çıkarıyorum. Bu üçüncü sıramızdı. Kenardan batıyorum. 4 5. sıramız.
6. sıramızda. Buradan ne yapıyorum? Bir şu başa batıp alıyorum. 7. sırada bir de sonuna batıp alıyorum. Hepsini birden bu şekilde toplayarak buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Şurayı şöyle ölçüyorum. Bakın kısaysa ütüleyince şurada daha da açılıyor. Biraz daha 11 tane zincir çektim. Taban kısmına hemen tığımı battım ve şurayı şöyle düzeltiyorum. Şu zincir kenardaki yaprağı alta doğru çekmemeli. Hatta ben buna ne yapıyorum? 11 zincir çektim. Bir tane daha çekeceğim. Çünkü kısa olmasın. Kenara, yaprağı kenara doğru çekmesin. Bakın. Bu şekilde yaprağı yaptık. Buraya 1, 2, 3 zincirimi çekip aynı yere tekrar batıyorum. Buradan tekrar 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi alıyorum. Şimdi bu yaprağı nasıl yaptıysam aynı bir yaprakta buraya yapıp size dönüyorum. Evet, ikinci yaprağı da yanına yaptım. Şimdi buradan iki tane zincir çekip tekrar alttaki tığ battıya batarak, evet, ikişer tane zincir çekerek tığ battıya battım. Tekrar buradan 2, 2, 3, 4 zincir çekip başına iki kez sarıyorum. 2, 2 çıkarıyorum. Tekrar iki kez sardım. 2, 2 çıkardım. 2 dolgu oldu. Zincirle birlikte 3 oluyor. Tekrar sararak bu şekilde çıkarıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çekip 1, 2, 3 tığ batısı atlayarak 4. tığ battının içerisine tığımı batıyorum ve zincirimi çekip buradan alt kısmının yapımını bitiriyorum. Şimdi şu arasındaki hemen şu çiçeklerimizi kuralım. Şöyle yaprağımızı alalım. Zaten ortaya bu şekilde 3 zincir çekmiştik. 3 zincirin içerisinden tığımı batıyorum. Tam yuvanın içerisinden battım. Buraya kapatıyorum bunu. Bir tane ilmeğimiz oldu burada. Şimdi buraya 2, 3, 4, 5. Buradan 5 tane ilmek aldık. Biraz kalın olması lazım dip kısmının. Buradan 5 ilmeği şöyle 2 2 2 ve 2. İkişer ikişer çıkardım. Tekrar ilk ipimden tığımı giriyorum. 1 2 3 4. Toplamda şu baştakiyle 5 oluyor. Bakın 1 2 3 4 5. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar aynı iplerin içerisinden girerek 1 2 3 4, baştakiyle 5 oldu. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Evet, ikişer ikişer çıkardıktan sonra buradan bir zincir çekip hemen şuraya batıyorum. Buradan 1 2 3 tane zincirimi çekip karşı tarafa tığımı batıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çekip dönüyorum. Şuraya bir tane zincir çekmiştik. O bir zincirin içerisine tığımı batarak dönüyorum. Hemen içerisine batarak 2 3 4 4 tane ilmeği aldım. İkişer ikişer aynen yaprakları boyutu yaprakları kadar buradaki şeyin yapraklarının 1 2 3 yandakiyle 4 oldu. İkinci sıramızı yaptık. Üçüncü sıramızı yaptık. Şöyle. Kamera niye bu şekilde yapıyor anlamadım. 4 5 Bu şekilde bakın altı sıra yine yaptık. Aynen alttaki yaprakları nasıl yaptıysam o şekilde. Şimdi buradan bir tane giriyorum. Bir de sonuncudan giriyorum tığımı. Şöyle topluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine tığımı batıyorum ve şöyle zincirimi kenara doğru çekiyorum. Yaprağımızın bir tanesini yaptık. Yanına aynı şekilde 4 tane daha yaprak yapıp dönüyorum. Evet, şöyle 4 tane yaprağı tamamladım modelimizi. Şimdi şu yaprağı arkaya doğru alıyorum. Bu şekilde şu arada zincir çekmiştik. Bu zincirin içerisine batıyorum. Buraya 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar batıyorum. 5 zincirden 5 tane pırpır yapıyorum. Evet, 5 tane pırpırımızı da önünde yaptık. Şurayı hemen yakalım ki kısa kestik. Şöyle. Evet, bu şekilde modelimizi tamamladık. Dediğim gibi şu yaprakların düzeltilip ters tarafından çok güzel ütülenmesi lazım bu modelin. Tunus işi olduğu için örümü yapraklar içe doğru kıvrılabiliyor. Düzeltip tersini çevirip güzel bir ütü yapmak lazım. Evet, modelimiz bakın bu şekilde. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.